Değerli arkadaşlarım, bugünkü yayınıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi ile ilgili farklı kaynaklardan derlemiş olduğum soruların çözümü. Toplamda 20 soru çözeceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. 20. yüzyılda Basmacı Hareketi içerisinde yer alarak Türkistan Milli Birliği'nin kurucusu ve ilk başkanı olan, aynı zamanda 1939'da İstanbul Üniversitesi'nde Umumi Türk Tarihi Kürsüsü'nü kuran ünlü Türk tarihçisi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, doğrudan bilgi isteyen bir soru. Sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar Zeki Velidi Togan olacaktır. Kendisi aynı zamanda büyük bir Türk milliyetçisidir. Enver Paşa ile birlikte Basmacı hareketine öncülük etmiştir. Aynı zamanda büyük bir tarihçidir arkadaşlar. Çok sayıda kitabı vardır. 1918'de Ruslara karşı Türkistan'da başlayan Basmacı hareketinin başarıya ulaşamamasında gelişmelerinden hangilerinin etkili olduğu savunulamaz. Korbaşı denen Türkistanlı liderlerin düzenli bir birlik kuramamaları. Bu arkadaşlar yani başarısızlığın nedenlerinden biridir. Ruslara oranla silah ve teçhizatın yeterli olmaması, bu da başarısızlığın nedenlerinden biridir. Bolşevik ihtilalinin patlak vermesi, bu ihtilal 1917 yılı Ekim ayında meydana gelmişti. Yani Türkistan'da başlayan Basmacı hareketinden daha önce bu ihtilal ortaya çıkmıştır. Zaten bu ihtilal olmamış olsaydı Türkler böyle bir harekete girişmeye cesaret edemezlerdi. Burada özellikle etkili olduğu savunulamaz dendiği için sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar C şıkkı olacaktır. Japonya'da İmparator Mutsuhito önderliğinde ulusalcı ve çağdaş bir toplum yaratmak amacıyla 1867'den itibaren başlatılan aydın hükümet olarak da bilinen dönem aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Meiji Restorasyonu dönemidir.
Bu dönemde Japonya hızlı bir şekilde gelişmeye başlamıştır. Kendisini Avrupa'ya örnek olarak almıştır. Aslında Osmanlı Devleti'nin 18. ve 19. yüzyılda yaptığı birçok çalışma Japonya tarafından da gerçekleştirilmiştir. Fakat biz Japonya kadar başarılı olamadık. Yine burada özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bu Meiji Restorasyonu döneminde Osmanlı Devleti'nin başında arkadaşlar 2. Abdülhamit bulunmaktaydı. Hatta Japon İmparatoru 2. Abdülhamit'e hediyeler göndermişti. 2. Abdülhamit de buna karşılık bir jest olarak Japon İmparatoruna hediyeler gönderdi Ertuğrul Fırkateyni ile. Fakat geri dönüşte maalesef bizim gemimiz battı arkadaşlar. Şu anda Japonya'da bir Türk şehitliği bulunmaktadır. Bu şehitlik ta 2. Abdülhamit döneminde Japonya'ya gönderilmiş olan gemi çalışanlarının, tayfalarının, askerlerinin kabriyle oluşmuştur. Yani bu da bilgi olarak önemli diye düşünüyorum. 1929 Dünya Ekonomik Bunalımına karşı Türkiye'nin aldığı önlemler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Evet, gümrük vergilerinin artırılması alınan önlemlerden biridir. Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti'nin kurulması Kazım Özalp tarafından kurulmuştur. Devletçilik modelinin uygulanmaya başlanması, yani planlı ekonomi, bu da var. Yerli mallar haftasının ilan edilmesi, bu da var. Misak iktisadi kararlarının kabul edilmesi, İzmir 1. İktisat Kongresi'nde 1923 yılında kabul edilmiş kararlardır. Yani ekonomik kriz olmadan 6 sene önce alınmış olan kararlardır. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı değişik olacaktır. İngiltere Başbakanı Winston Churchill ile ABD Başkanı Franklin Roosevelt tarafından 14 Ağustos 1941'de yayınlanan ve Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın ilk adım olarak kabul edilen belge aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Atlantik Bildirisi olacak. Yine aklımızda şu şekilde tutabiliriz. Birinci Dünya Savaşı'nda Wilson ilkeleri neyse İkinci Dünya Savaşı'nda Atlantik Bildirisi aynı öneme sahiptir. Bu Atlantik Bildirisi Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın ilk adım olarak kabul edilmektedir. Balfour Deklarasyonu İngiliz Dışişleri Bakanı Balfour tarafından 1917 yılında hazırlanmıştır. Amacı Filistin Kudüs toprakları üzerinde bir İsrail Yahudi devletinin kurulmasını sağlamaktır. Yine burada arkadaşlar Schuman bildirgesi var. Bu Schuman bildirgesi özellikle Avrupa Ekonomik Topluluğu, Avrupa Birliği'nin temellerinin atılması ile ilgilidir. Hoover Moratoryumu ABD Başkanı Hoover tarafından yayınlanmıştır. Bu moratoryumun amacı 1929 Dünya Ekonomik Krizi'nden sonra birçok ülke borcunu ödeyememektedir. Bu moratoryumla borcu olup ödeyemeyen devletlere bir süre erteleme imkanı sağlanmıştır. Monroe doktrini ta 19. yüzyılın başlarında Amerika Birleşik Devletleri'nin izlemeye başladığı infrat, yalnızlık politikasıyla ilgilidir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır. İkinci Dünya Savaşı sürecinde olağanüstü savaş koşullarının yarattığı yüksek kazancı vergilendirmek, yabancı tüccarların piyasadaki etkinliğini azaltmak için 9 Kasım 1942 tarihinde çıkarılan kanun aşağıdakilerden hangisidir? Evet, varlık vergisi kanunudur. Daha çok gayrimüslimlerden ekstra vergi talep edilmiştir. Hatta bu vergiyi vermek istemeyenler Erzurum'un Aşkale ilçesine gönderilmiş. Yol ve tren yolu yapım çalışmalarında angarya işleri yapmak zorunda bırakılmışlardır. Yine burada arkadaşlar Milli Korunma Kanunu önemlidir. Bu da İkinci Dünya Savaşı yıllarında hükümete ekonomiye müdahale konusunda geniş yetkiler tanıyan bir kanun olma özelliğine sahiptir. Yukarıdakilerden hangileri demir perde ülkelerini güçlendirmek amacıyla kurulmuştur? Burada demir perde derken kastedilen komünizm ve Rusya tarafından yönetilen ülkelerdir. Bu ülkeler özellikle komünizmin yayılmasını sağlamak ve komünizmi güçlendirmek amacıyla bazı çalışmalar yapmışlardır. Mesela bunlar neler arkadaşlar? Comecon var, Kominform var, Varşova Paktı var. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar özellikle Rusya'nın ve komünizmin güçlenmesini ve daha da geniş alanlara yayılmasını sağlama amacı taşımaktadır. NATO, ABD öncülüğünde Batı İttifakı'na ait askeri ittifaktır. NATO 1949 yılında kurulmuştur. Varşova Paktı ise 1955 yılında kurulmuştur. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar E şıkkı olacaktır.
1947 yılında ABD'nin Batı dünyasının liderliğini ele geçirmek için gerçekleştirdiği ilk girişim olan Truman Doktrininde aşağıdaki devletlerden hangilerine askeri ve ekonomik yardım yapılması öngörülmüştür? Evet, burada amaç bazı fakir, ekonomisi güçlü olmayan ülkelere ekonomik yardım yapmak suretiyle bu ülkelerin Rusya'nın ve komünizmin ilgi alanına girmesine engel olmaktır. Burada önemli iki tane ülke vardır. Bunlardan biri Yunanistan, diğeri de Türkiye'dir arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B şıkkı olacak. 9 Ağustos 1954'te Yugoslavya, Yunanistan ve Türkiye'nin öncülüğünde kurulan Balkan İttifakı'nın zamanla önemini kaybetmesinde gelişmelerinin hangilerinin etkili olduğu savunulamaz. Kıbrıs sorunu ortaya çıkmıştır. Bu Yunanistan'ın Balkan İttifakı'ndan ayrılmasına zemin hazırlamıştır. Yugoslavya'nın Sovyetler Birliği ile ilişkileri düzelmeye başlamıştır. Dolayısıyla Yugoslavya Balkan İttifakı'ndan ayrılmıştır. Orta Doğu'da Arap-İsrail çatışmalarının başlamasının Balkan İttifakı ile bir ilgisi yoktur. Savunulamaz denildiği için sorumuzun doğru yanıtı yalnız bir şeklinde olacaktır. 18 Temmuz 1945'te Nuri Demirağ tarafından kurulan ilk muhalefet partisi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, ilk muhalefet partisi Milli Kalkınma Partisi'dir. Milli Kalkınma Partisi arkadaşlar uçak fabrikası kurmuş olan Nuri Demirağ tarafından kurulmuştur. Ocak 1946'da ise dörtlü takrirle Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılan 4 kişi Demokrat Parti'yi kurmuşlardır. Genelde öğrenciler Demokrat Parti ile Milli Kalkınma Partisi'ni karıştırıyorlar. Bu sorumuzun doğru yanıtı B şıkkı olacaktır. Arapça yeniden diriliş anlamına gelen 1940'ta Şam'da kurulan ve Orta Doğu'da sosyalist bir sisteme bağlı birleşik ve laik bir Arap toplumu oluşturmayı hedefleyen ideolojik hareket aşağıdakilerden hangisidir? Yani Arap milliyetçiliği artı laiklik artı sosyalizm arkadaşlar. Burada söz edilen ideolojik hareket Baas hareketidir. Ki şu an Suriye'de hala bu rejim varlığını devam ettirmektedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır. EOK'nın bölgedeki Türkleri hedef alan eylemlerine karşılık 1958'de Rauf Denktaş öncülüğünde Türkler tarafından kurulan örgüt aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Türk Mukavemet Teşkilatı'dır. EOK daha önce KPSS'de sorulmuştu. Amacı Enosis'tir. Yani Kıbrıs Adası'nı Yunanistan'a bağlamaktır. Daha önceki videolarımda da ifade etmiştim. Yani Kıbrıs'la alakalı soru gelme ihtimali yüksek. Akritas planı var. Onu da daha önceki videolarımda özellikle sormuştum. O planın da amacı aynı şekilde Kıbrıs'ta bir katliam yaparak Türkleri etkisiz hale getirmek ve Kıbrıs Adası'nı Yunanistan'a bağlamaktı. İşte bütün bu gelişmeler üzerine Türk Mukavemet Teşkilatı Rauf Denktaş öncülüğünde kurulmuştur. Rauf Denktaş aynı zamanda 1983 yılında kurulan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı olan kişidir. 1964'te ABD'nin Türkiye'ye gönderdiği Johnson mektubunda ABD Türkiye'nin aşağıdakilerden hangisine yönelik izlediği politikayı eleştirmiştir? Evet, Johnson İsmet İnönü'ye çok ağır hakaretler içeren bir mektup göndermiş ve ülkemizi tehdit etmiştir. Bu tehdidin temel nedeni arkadaşlar Kıbrıs meselesidir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır. Kıbrıs Barış Harekatı nedeniyle 5 Şubat 1975 tarihinden itibaren Türkiye'ye silah ambargosu uygulayan ülke aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Amerika Birleşik Devletleri bize ambargo uygulayan bir devlettir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı olacaktır. 1970'li yıllardan sonra Türk-Yunan ilişkilerinin bozulmasında gelişmelerinin hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Evet, fırk hattı yani hava uçuş alanı ki zaman zaman Yunan uçaklarıyla Türk uçakları arasında it dalaşı yaşanmaktadır. Kıta sahanlığı, bu da var. Özellikle karasularında Yunanistan'ın 12 mil meselesi, bu da son derece etkili olmuştur. Bu yönüyle sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı olacaktır. Ermenistan kurtuluşu için Ermeni Gizli Ordusu adı ile 1970'li yıllarda Lübnan'da kurulan Ermeni davasının ancak silahlı mücadeleyle çözümlenebileceği görüşünü savunan ve Türk diplomatların katledilmesinin sorumlu olan terör örgütü aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Asala'dır arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A şıkkı olacaktır. 1961-1982 anayasaları özelliklerinden hangileri bakımından benzerlik gösterir?
Evet, her iki anayasada askeri darbelerden sonra hazırlanmış ve referandum sonucunda, yani halk oyuna sunulmaları sonucunda kabul edilmişlerdir. İki meclisli yönetim benimseme, bu 1961 Anayasası'na ait olan bir özelliktir. Senatörler Meclisi ve Millet Meclisi vardır. Fakat 12 Eylül 1980 darbesinden sonra Senatörler Meclisi kapatılmıştır. Dolayısıyla arkadaşlar burada benzer özellikler sorulduğu için sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır. Kalkınma planları doğrultusunda bilimsel araştırmalar yapmak ve bu araştırmalar arasında eşgüdüm sağlamak amacıyla 17 Temmuz 1962'de kurulan kurum aşağıdakilerden hangisidir? Evet, TÜBİTAK'tır arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır. Ermeni kuvvetlerinin 1992'de Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde sivillere yönelik gerçekleştirdikleri ve pek çok ülke tarafından soykırım olarak kabul edilen katliam aşağıdakilerden hangisidir? Hocalı katliamıdır. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B şıkkı olacaktır. 11 Temmuz 1995 tarihinde General Ratko Mladiç komutasındaki Sırp güçlerinin Bosna Hersek'te gerçekleştirdiği ve yakın bir dönemde Sırbistan Cumhurbaşkanı Tomislav Nikolić'in de yaşanan bu katliam karşısında dünya kamuoyundan özür dilediği olay aşağıdakilerden hangisidir? Evet, sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar Srebrenica katliamı olacaktır. Bosna Hersek'te yaşanmıştır. O dönemde Sırplarla mücadele eden kişi Bilge Kral olarak bilinen Aliya İzzet Begoviç'tir. Ki daha önce zaten bir sınavda bunu sordular. Yine de gelebilir. Evet. Böylece arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Umarım yararlı olur.